Keşke polise haber verseydik. Ya kadın aklımızla anca bu kadar oluyor işte.
İnsan ateşe düşmüşken mantıklı düşünemiyor ki. Elifciğim. Ya içim yanıyor. Şurama sanki bir yumruk oturdu. Kalkmıyor.
Bu kadının başına gelen de pişmiş tavuğun başına gelmedi ya. Pes yani. Bu kadar aksilik arka arkaya bir insanın başına gelir mi Yasemin ya?
Ay insanın arkadaşı bu durumdayken vallahi mutlu olmaya utanıyor.
Ne mutluluğu kız.
Sinan bana evlenme teklif edecek.
Konuştunuz mu? Çıkardı mı yüzüğü?
Tam çıkaracaktı, ben izin vermedim.
E niye ki hemen çıkardığında takıverseydin işte.
Yok, izin vermedim. Yani ya özel olsun istedim. Yani ne bileyim ben böyle haralı gürü olsun istemedim. Yani torunlarıma kalacak bir anı olsun istedim.
Deli.
Deli deme ama ya. İnsan hayatında kaç kere evleniyor ki? Bir kere. Yani bilemedim iki kere. Birincisi zaten benim harala güreli oldu da. Ne bileyim ben bu sefer unutulmaz olsun istiyorum.
İyi, peki ne yapmaya karar verdin?
Neyse onu sonra anlatırım sana ya. Şu İrem de bir geleydi de sevincimizi paylaşaydık.
Vallahi Suat Beyciğim dediğim gibi bu ev bu sokağın en okazyon dairesi. Balkonları hariç 110 metrekare, dikkatinizi çekerim. Vallahi ben olsam tam da aradığım özellikleri bulmuşum bu evi, asla kaçırmazdım bu fiyata.
Sokağı da pek güzelmiş.
Aa evet öyledir. Sokağımız çok güzeldir. Hem eskiler ne demiş? Ev alma, muhit al, komşu al demiş. Bakın ne kadar önemli bir laf. Ne kadar önemli ve ne kadar doğru bir laf. Neden biliyor musunuz? Huzur çok önemli. Bu sokakta çok istisnai bir sokak. Vallahi İstanbul'un en huzurlu, oturan sakinleriyle en mükemmel biricik sokağı. <laughs>
Ay ne yapıyorsun sen ya?
Ne oluyor kız? İşimi yapıyorum. Allah Allah. Ev gösteriyorum herhalde. Çık şöyle.
Olmaz. 3 kuruş için insanları kandırmaya değer mi Allah aşkına?
Ne kandırması Yasemin? Allah Allah.
Hanımefendiciğim, benim evim şurada. Taşınıyoruz ama biz. Evimi kundakladılar.
Yasemin, dengesiz dengesiz konuşmasana. Adalet Hanım'ın evini gösteriyorum. Çekil Allah aşkına.
Adalet Hanım'ın evini mi bir de? Ay aşk olsun. Ay bu evden katil çıktı. Adalet Hanım'ın oğlu var ya, bir kızı öldürmüş. Şimdi benim arkadaşımın kızını kaçırmış. Yok ortalarda, belki de benim evimi de o kundakladı, bilmiyoruz.
Aa, bir dakika, bir dakika. Siz bunu aldırmayın. Bu da ne yapsın böyle mahallemizin nazar boncuğu işte. Böyle arada yırtık dondan fırlar gibi fırlar. Senaryolar uydurur kafadan. Çünkü tahtalar eksik tabii. Yani mahallenin delisi artık. Mazur görün, idare ediyoruz biz de. Buyurun şöyle.
Bu ikinci katta benim arkadaşımın evi var. Onun kocasını bu mahallede oturan bir eczacı zehirledi. İnanabiliyor musunuz? Ayrıca bu mahallede bazı neydi belirsiz insanlar, insanların sevgililerini, kocalarını filan ayartıp... Yani anladınız siz onu. Vallahi kocaya dikkat. Aman diyeyim, kocaya dikkat.
Kız, sensin neydi belirsiz Allah'ın cezası.
Kocaya dikkat.
Ne diyor bunlar Suat? Bu sokakta ne olmaz, yürü yürü.
Vallahi alınmaz.
Şuradaki de sandıktan çocuk çıktı biliyor musunuz? Bayağı ölü kemikler falan. Böyle nasıl oldu böyle bir sokak burası?
Allah cezanı versin senin. Sen niye benim ekmek paramla oynuyorsun? Ha? Ayarsızlığın mı tuttu gene durduk yere?
Kız sen niye benim evimi yıkıyorsun he?
Ha, hayatta her şey karşılıklı Yasemin. Sen iyi anlarsın ne demek olduğunu bunun. Neyse, sen de benim ekmek paramla oynadın ya. Bundan sonra kork benden. Ben de senin burnundan fitil fitil getirmezsem bana da Emel demesinler. Puh, rezil.
Anca gidersin kız.
Ayarsız dengesiz seni ya.
Sus.
Allah'ın cezası, başımın belası.
Kundakçı dul.